Merhaba arkadaşlar, ben İlknur. Hepinize iyi günler, <laughs> pardon yani iyi geceler diyeyim. Ee, bu video ne videosu olacak diyorsanız başlıktan da anlayabileceğiniz gibi Kız Kulesi nasıl yapılır videomuz. Hemen e, başlayalım. Bunun için büyük boy resim defterimiz. Buradan e, e, küçük gözükebilir ama büyük normalde. Fazlasından biraz daha büyük. Ve bir de kalemimiz var. Öncelikle boş bir yere Kız Kulesi, bulutlar, güneş, kuş ve deniz çizmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burası boş. Şimdi çok kolay bir yöntemle buraya şimdi çok kolay çizeceğim. Bakın size de şöyle göstereyim. Öncelikle buraya bir kap böyle e, öncelikle kafasını çiziyorum.
Dede gidiyor ya tatile parayla.
Sonra bir bayrak resmi. Yavaş yavaş aşağılarına
İş yaptığı belli değil. Bak unutturdu mu? Sen alıyorsun paraları el aleme veriyorsun. Bizim ana şeyimiz mi? Bize para lazım olmayacak mı bizim para? Bize para lazım değil mi?
gördüğünüz gibi şöyle.
Bize para lazım değil mi?
Ve bir çizgi çekiyorum.
Değil mi diyor.
Bu da deniz için olacak. Şimdi bulutlar
Ya,
ve güneş
Hmm.
ve kuşlar.
Tamam.
İşte gördüğünüz gibi hızlı, pratik bir şekilde resmim bitti. Bitti. Şimdi bekleyin. Ee, güneşi ve bulutları boyayacağım. Resmi size göstereceğim. Deniz için mavi ve bulutlar için, güneş için ise sarı.
Parasını
Hemen boyuyorum.
ya. Gideceğim Olsa sen senin kullanırdın ben onu ben canım
Hemen şöyle göstereyim. Boyadım. Nerede bu? Maviyle de hemen denizi boyuyorum gördüğünüz gibi.
Evet, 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 aynen.
Şimdi bir de bulutu. Evet arkadaşlar. Hızlı, pratik bir şekilde gördüğünüz gibi bitti.
Götürmüş, gönder de gönder bak.
Nerede güneşimiz? Güneşimiz de burada.
Adam işe gitmeden bile
Bakın işte böyle.
Halimiz altını
Eğer bunu tam net bir şekilde göremediyseniz ee,
Söyler yolda söylenmez, ver paraları yola üç ayına yaparım.
şöyle yaparsınız. Ee, Instagram'a İlknur Eren elli altı yazarsınız.
Ben ararım o.
Oradan bunun resmini görebilirsiniz.
Ben kimseyle korkmam ben.
Hoşçakalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone ol, abone olmayı, istek video göndermeyi unutmayın.
O beni aradı ya.